Aa vay. Vay. Hoş geldiniz. Evet gençler, bugün abi şu eski olan mı? <laughs> Dur, şu eski olan bir gün önce oynamışız bunu. Şunu dün oynamışız. Bir gün önce. Tamam, bunların ikisini siliyorum. Bu, bunu bam giriyoruz abi direkt. Evet. Altındakini düzelteyim. Gençler evet, bugün abi hardcore part üç. Yani bugün oyunu bitiriyoruz. Direkt oyunu bitireceğim abi. End'e gideceğim, halledeceğiz şeyleri. Ejderhayı. Bunun için de gençler biraz uğraşacağız. Evet. Nasıl uğraşacağız? Biraz uğraşacağız. Çok uğraştırmayacağım. Abi şimdi şeyde fark ettim ki oyun gerçekten çok kasmış abi yayında. Yani oyun kasmıyor ama yayın kasıyor. Yani o yüzden abi yani buradaki şeyleri bir tık düşürmeyi düşünüyorum. Hızlıya alırım. Tamam, bence şimdi hiçbir şey olmaz. Ne yayında bir şey olur. Şimdi şöyle F P S'e bakalım. elli beş. Allah Allah, elli beş. Niye böyle oldu? <laughs> Niye böyle oldu ya? Abi tek oyunculuğunda doksan F P S veren bilgisayar niye böyle oluyor? Yayın yaparken. Allah Allah. Neyse. Ha, şu an envanterimiz tamam. Ha, ben şeyleri almış mıyım? Almışız. Şimdi koruma bir basmış mıyım? Basmışım. Ha, şimdi gençler artık bir madene tekrar ineceğim. Arkadaşlar hani yani çünkü abi kaçsam bunlar bana sıkamaz bu arada, bir şey diyeyim mi? Ya da ben bunları bir yağmalasam mı, ne dersiniz? O yarım kalp. Bir şey yapabilir. O yarım kalp vuruyorlar. Bir şey olmaz, ben bunları yağmalarım. Ama benim keskinliğe ihtiyacım var. Yok, vazgeçtim. Keskinliğe ihtiyacım var. Şu an yemeğim var mı? O yemeğim var. <coughs> Geçen yayın kasmıştık abi de unuttum ben biraz. Aa, yeni köpek türleri. Evet. Var mı? Kemiğim var. Gel buraya. Abi, çok iyi ya. Evet, başarımı da aldık. Bir de tüm köpek türlerini evcilleştir diye bir tane başarım var, biliyor musunuz? Bir de onu halletmemiz gerekiyor daha. Abi şimdi yapmamız gereken artık normal bir biyom bulmak. Ve abi vuruyorsan vur artık ya. Abi tam kapattığım anda nasıl vuruyorsunuz bana? Neyse. Yani ya yeni bir biyom bulacağız. Ben şeyi yapmış mıyım? Bunu, bunu yapmışım. Güzel. Taş şimdi sen benimle geliyorsun. İkimiz gidiyoruz. Korktum ben bir anda.
Karakteri gene yüklemedim ya. Abi bir dakika dur, bunun sesi çok kötü geliyor size. O yüzden şey getireceğim. Kulaklıkla oynuyorum. Durdurayım mı şu oyunu? Nereye koydum ben onu ya? Evet geldim. Kulaklık. Kulaklık daha iyi olunca daha güzel ses geliyor ve daha iyi bir video yani. Güzel hissettiriyor abi. Evet gidiyoruz. Ben niye böyle oluyorum ya iki videoda? Ah bir saniye. Şunları direkt halletsem. Bir dakika. Iglo mu gördüm? Iglo değil mi o? Gidip bakalım. Şeyin şeyine şunu koyayım da şimdi boş envanterde yer kaplamasın. Ya yün kesesi nerede ya? Allah Allah. Abi yaktım ben galiba. Yapma ya. Ha o diğer şey. <laughs> Diğer kortaydı o. <laughs> Yün kesesi yok. Onu, onu Flesbian bulmuştuk da yeter bak. Buradan da madene girerim. Aynen öyle iglo. İnşallah altında şey vardır. Bir tane başarım var. Eğer ki varsa çok güzel olacak. Ah dur, bloğum yokmuş. Hatta şöyle iki sekizlik yeter. Ne? Ay yayındayken niye böyle oluyor ya? Allah Allah, gıcık oldum. Abi tek başımayken yaptığım hiçbir şey yapamıyorum biliyor musun? Hani normalde yapıyorduk. Evet. Hadi bismillah. Hadi abi. Yes! Çok iyi. Abi çok şanslıyız biliyor musunuz? Şimdi şu ikisini de alacağım. Bir de. Abi şimdi bu ne biliyor musunuz? Şimdi büyük bir ihtimal bilmeyenler vardır. Gençler bu aynen bu. <coughs> Abi şu. Evet bu bir. Şuradan da zayıflık iksirini alıyorum. Ve yerel bir hane birinci başarım. Hayır bak bir yanlışlıkla vurdum abi ya. Çekil buradan köpekçik. Hayır hayır köpeğcim otur. Köpekçik. Hemen onu oradan nasıl çıkaracağım şimdi? Ne yapayım, bir şey olmaz.
Evet. Şimdi ben bunu aslında buna yedirseydim, ikisini de zombi yapsaydım, ondan sonra bunu atsaydım daha güzel olurdu aslında, biliyor musunuz? Ama alt elmam yok. Mesela <laughs> eksicik öyle oldu gitti ya. Aa, şunları satıyor. Ama o kadar şirketim yok. Aynen öyle. Abi benim birikmişti bir sürü şirketim vardı ya, ben hatırlıyorum. Şuralara koyayım da. Abi kesin burayı gelecekte bulacağım. Ve şu an bulduğum için üzüleceğim. Ya biliyorum yani hani. Hani tamam, şimdi buradan abi bir zümrüte iki tane kızıltaş satıyoruz. Oğlum zümrüt daha nadir, Allah'ını seviyorsan ya. Hadi kardeşim benim, seni mi bekleyeceğiz? Aynen. Hadi bakalım. Bunu açarsan bana saldırmaya başlar. Hiç. Şunu alayım. Belki gelecekte işimize yarar bu. Şuna koyulabilir biliyor musun? Şimdi şunu şöylece koysam. Şu keseleri abi şu üst tarafta biriktirelim. Hayır dur, yanlış yaptık. Şu keseler şöyle üst tarafta dursun. Şunu da şunu at gitsin işte ya. At birine. Tamam, şimdi şu işlevsel eşyalar, yani bu, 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 bu gibi eşyalar burada dursun. Tahtaya, tahtadan yapılan eşyalar şurada dursun. Tamam. Şu, tamam, böyle şu an iyi. Şu an abi düzen iyi. Şurada şeyler var işte beraber. Ya abi Allah'ını seviyorsan sus ya. Sesi kapattım. Tamam. At etiketimiz burada pek gereksiz oldu. Şöyle yaparsak güzel olabilir. Köpeğimi alacağım. Köylü abi şey yapmıyor. Sesini biraz kısayım şu oyunun. Tamam, köylü çıkmıyor orada. <laughs> Köylü orada duruyor. Ama bak zor tutuyorum. Kafana vururum he. Aslında slot değiştirince atmıyor değil mi? Aynen. <coughs> Affedersiniz. Sen hiçbir işime yaramayacaksın. Seni şuraya şöylece koyabilirim. Kemikler her zaman yanımızda kemik durması gerekecek.
Abi bu burada kalsın. <laughs> Dönüşeceği yok yani çünkü. Nerede hardcore'da izliyor öyle ama bilmiyorum. Ama bir dur. Zaten ona pek bir ihtiyacım yok aslında. Ha, bura güzel bir maden değil miymiş ya? Aa, iniş var aslında şuradan ama bizi bir tık zorlayacak abi buralar. Bu arada gençler gün kaç? altıncı gündeyiz ve neredeyse elmas setiz. Buradan aşağı indir biliyor musunuz? İşte uyuyamıyor muyum hala? Köpeğimi alacağım ama bunu öldürür ben bunu şey yaptığım zaman. Direkt öldürürüm. Lan deri işçisi mi? Ama şeyden mi aldın? Kazandan almış. O aslında boyalı ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani boyalı olsa da olmasa da bir sorun yani, bu çok pahalı. Heh mi? <laughs> Bak bana heh bu bu konuşma. <laughs> Böyle bir şey mi varmış lan oyunda? <laughs> Kocaman kaktüs. Biliyor musun ya? Bunu hangi şeylerle yapmışlar ki? Evet, başarım hazır. Ben gençler şimdi bunu şöyle renk yapıyorum. Abi bir de üstüne bu bana daha ucuza satıyor biliyor musunuz şimdi her şeyi? Nerede benim şu büyü masam? İksir masam. Bak şimdi izle. Görüyor musun abi? Oğlum sen gerizekalı. <laughs> Ben onu alayım. Bay bay. Aslında köylüyü götürebilirim biliyor musun? İnşallah saldırmazsın diyecektim, saldırmıyor. Bunlara zayıflık yok galiba. Bana <laughs> bu yanlış. Bu yanlış oldu işte. Evet abi şimdi fark ettiyseniz artık bir tık daha güzelleşti. Evet, bu ne diyor? Makas kullanarak bir kurdun. Aa, daha kurt zırhları yapacağız. Tüm kedi türleri, ciddi düşkünlük, dengeli beslenme. İkişer ikişer. Tamam. Dengeli beslenmeyi yavaş yavaş yapmalıyız abi. Ben pişmiş balık yemedim. Şeyler yemedim. Tamam. Şimdi ben ne tarafa doğru gidiyordum bu arada? Ee, tamam burası şeyse biraz blok kazayım ya. Şuraya gideyim de. Şuradan abi başlıyorum blok kazmaya.
Abi bakayım kaç tane olmuş kadar, on beş olmuş. Şöyle dursunlar. Ha. Arkamı kapatacaktım. Bunu görünce E'ye bastım korkudan. <laughs> M mi? Ben de M. <laughs> Evet abi, ben şimdi şuradan bir girsem. Şu an kaç F P S? Az önce şeydi. Abi hala elli ya. Acayip bir şey. İnanılmaz acayip bir şey. Ben var ya bu tarafa doğru gidiyordum değil mi? Şuradan hatta gördüm aynen. Evet. Şu an az başarımımız kaldı. Daha arbalet falan filan başarımları var. Daha trident bulacağız. Evet. Otur bakayım. Hayır. Ya bunu şimdi niye yaptın ki sen? Geri zekalı. Evet ben galiba bunu yemedim biliyor musun? Bakıyoruz. Diyor ki abi tamam mı? Aa. <laughs> Savaş kazanı ne ya? Evet. Dengeli beslenme elma. on. Ve artık aynen öyle on bir. Güzel. Hop sakin ol. <laughs> Sakin olun. Şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. <laughs> on iki güzel. Çürük et yemişimdir kesin de. Çiğ koyun eti yememişimdir. on üç oldu mu? Oldu. Şunların hepsini bir çiğsini yeseymiş. Yedim mi ben bunu? Yedim. Değil mi? De- deneyelim. Abi yemişim. Gel gidelim. Teke tek V S ister misiniz? <laughs> Abi normalde buralarda çok zümrüt çıkar ya. Niye böyleler? Abi bir dakika. Şu bakırla ilgili gençler birkaç tane daha şey vardı. Başarım vardı. Ben niye bakır toplamadım ki madendeyken, bu aklıma gelmedi. Abi deni abi ben bu oyunu bitirecektim, <laughs> onu unuttum. Ana. Tamam o zaman. Direkt direkt maden inmeliyiz. Onu nasıl yapacağız? Hiç fikrim yok. Abi önce biyomu bitirsek. Ne dersiniz? Önce biyomu bitirsek güzel olabilir aslında, biliyor musunuz? Evet şimdi bakıyorum ve abi hiçbir şey yok. Şöyle cenek biraz açmam gerekecek ama. Yayında sizin hiçbir şey görmeyeceksiniz büyük bir ihtimal şu an. Abi çok kötü bir yonda başlamışız ya. Bu ne oğlum? Sonsuz buz dünyası. <laughs> Evet. Sonsuz buz dünyasında yüz yıl hayatta kaldım. Abi, o zaman speedrunlayacağız gerçekten, yapacak bir şey yok. Niye kalsa şimdi bu? Of, abi inşallah çökmez. Abi yapma. Hayır. Hayır. Yayında olmaz. Hah tamam. Tamam. sekizden devam. Abi niye kasıyorsun ya? sekiz mesafe, sekiz sekiz. Kasmanın sebebi ne yani hani? Microsoft bak sen kastın ya. Abi çöktü gerçekten mi ya? Oynuyorduk işte. Vay anasını ya. Hayır bir şey de yapmadık ha. Ya on sekiz dakika ya abicim benim. Yani iki saniye dayanamıyor oyun ya.
Bilgisayar kötü desen değil yani. Değil.
Şimdi size benim için acayip garip olan bir hikaye anlatacağım. Bundan bir yıl önce Minecraft'ta bir şeyler kodlama videoları çok ünlüydü.
Adam.
Sonra oyuna Warden ekleneceği duyuruldu. Ben de yirmi dört Ekim'de Warden'ı modelledim ama Warden'ı yanlış modellemiştim. Dikkatli bakarsanız orijinalinin kulakları vardı, benim yaptığımınsa boynuzları vardı. Ama süreç hızlı işliyordu. yirmi beş Ekim iki bin yirmide biz bu modu tamamladık ve yayınladık. Modun şu an yirmi iki bin üç yüz kırk iki indirmesi var. Ama işin benim için garip kısmına gelelim. Ben Warden'ı yanlış modellemiştim ve TikTok'ta da Wither'la Warden'ı hep kapıştırıyorlardı. bir buçuk iki milyonluk izlenmeler de bunlar. Ve benim yaptığım yanlış model kullanılıyordu. Yani bizim modumuz kullanılıyordu. Ve TikTok'ta otuz milyondan fazla izlenme aldı. Daha da garibi Minecraft'ın en ünlü mod paketlerinden Better Plus'a da benim modum çıktı. Daha doğrusu benden çalınan <laughs> mod da çıktı. Başka bir adam bir on yedi paketi yapmış ve Warden'ı da direkt olarak benim modumdan çağırmış ve modelini bile değiştirmeden oyuna koymuş. Huh, ne hikaye ama. Şimdi size benim için acayip garip olan bir hikaye anlatacağım. Bundan bir yıl önce Minecraft'ta bir şeyler kodlama videoları çok ünlüydü. Sonra oyuna Warden ekleneceği duyuruldu. Ben de yirmi dört Ekim'de Warden'ı modelledim.
Evet, buydu. Bak şu an simsiyah bir ekran görüyoruz. İkinci dakikadayız. Buralara geçersiniz ya.
Niye açılmıyor? Ben oyunu başlatmadıysa var ya.